Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Granny oynuyoruz. Bu sefer Granny benim. Granny hazırlığı zaten yaptık. Orada da demiştim Seval olmayacak diye. Ama bir oyunda da Seval olacak. Furkan'la biz olmayacağız. Şimdi ben hazırladım. Hazırlık videomu da yaptım. Bayağı zor yerlere sakladım. Şimdi o zaman videoya geçelim.
Beni çeksene mi? Arkadaşlar şimdi Seval olmadığı için belki birazdan yeni bir video çekebiliriz. Onda ilk Seval olacak.
Aynen. Hayır, biz ikimiz olunca o tek olacak. Evet.
Hayır.
Biz ikimiz olduk ya.
Hayır.
Öyle mi? İyi, tamam.
Biz ikimiz olmayacağız. Ben sen o Seval'le ben ikimiz olacağım.
Tamam.
Neyse hadi nerede doğalım? Şurada benim yatakta doğalım.
Şimdi sizin yatakta ikiniz.
Gel.
Şimdi saklanma yerlerini yapmadık. Hemen onu yapalım.
Ya yatak olsun, burası olsun.
Yatak olsun.
Balkondan da.
Hayır, burada iki tane yan yana. Şurası bak, şuraya yatak, şu yatak.
Balkonda şu Furkan, balkonda şu oturak gibi bir şey var ya, orası olsun.
Ay koltuk. Oturak gibi şey.
Şurası şey burası. Şu televizyonun yanı.
Burası. Televizyon yanı. Tamam.
Orası şurası.
Şurası lan şurası.
Tamam.
Orası.
Burası da iki kişilik bu.
Bir de şurada şey var ya.
Evet, dur oraya.
Onun üstüne böyle şey yapacağız.
Şu şey arkadaşlar.
Sakin sakin sakin, sus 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 ayarla.
Ayağımız küçücük bile çıkmayacak.
Tamam. Hadi siz yatın.
Tamam hadi. Ben yastıkta rahat. Bu ne lan?
Yok lan.
Tamam. Şu an ben yokum, tamam mı? Beni yokmuş gibi yapıyorsunuz.
Çık da hava.
O zaman videoya geçelim.
Geçelim.
I see you.
Tarağın nerede? Silahı.
Doğru.
Sopan.
I see you.
Bu ne ses ya? Of, uyumak istiyorum.
I see you.
Lan da tontik.
<laughs> Benim adım Tontik mi?
<laughs> I see.
Evet.
Senin adın da Ponçik.
Bu kim oğlum?
Granny.
I see you.
Benim adım Pon Pon Ton.
Nerede lan bu?
Sen ne diyordun lan?
Ben Granny.
Ponçik. Ha,
Çocuklar, ben Granny.
Granny misin?
<laughs> Evet.
Ha, Granny'nin evine gelmişiz. Neyse ben uyumaya devam ediyorum. Beni kaldırmayın.
Anahtarları bulmamız lazım. Adam bizi çiğ yağacak.
I see you.
Özellikle seni, hadi seni yerim beni yemez.
Kapını I see you.
Tamam. Tontiş. Benim adım Tontiş, bunun adı Ponçik.
Tamam.
Tontiş.
Benim ismim ne olsun? Şonşiş olsun.
Hayır, sen Granny şonşisin.
Hayır, Biz birbirimize öyle diyelim.
Granny şonşiş. Ya birazcık televizyon baksa bu Granny nasıl bir tembel Granny değil.
I see you. Televizyon bakma zamanı çıkırt. Kendinizi çekin. Al. Ver ver yat. Yat yat yat. Anahtar bulmalıyız.
Anahtar bulmalıyız. Anahtar.
Bayağı zor yerlere saklamışız seni. Birazcık oturacağım, çok zor olduğu için. Lan bir tane yeri hatırlıyorum. Öbür ha ikinci. Ha tam hepsini hatırlamışım.
Buradaki kitap ne alaka? Aa, buldum. Silahı buldum.
Zoru nereden buldun lan?
Kitap orada. Kitap buradaydı. Sen de.
Burada arkadaşlar.
Şurada gördüm o yüzden.
I see you.
Hayır.
Neden?
Nasıl?
Burada da yer var.
I see diyerek
Kalktığını görmedik.
Neyse tamam.
Hayır, 5 gün oluyor ya zaten.
Hayır,
Biz ona tam biz ona 2 gün yapalım.
Hayır hayır, tamam. Bir daha bir ölmemişsin. Ha. I see you. Beni gösteriyor değil mi?
Hı hı.
I see you.
Takıntılı hasta oldu. Arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz.
I see you. Şu an ben Granny'im bu arada. Son gün. Kendim görünüyor mu? I see.
Nerede bir çekil.
Heh.
Çıkış kapısı neresi?
Çıkış kapısı şurası olsun.
Tamam.
Aa, ikincisinden mi?
Çıkırt. Tamam abi, biz oyunu bitirdik.
Silah bir tane daha lazım. Onu da bulmanız gerekiyor.
Hayır, gerekmiyor.
Onu da bul. Tamam. O nerededir, hadi bulun. Oha, bunlar nasıl buldu hemen? Ama ev küçüktü yani. Odalar.
Buluruz.
Ben bir de olayım mı? Granny.
Olur bence.
Seval de olsun.
Ya Seval olsun.
Aynen Seval sen de ol hadi.
Ben öyle bir saklarım, bulamazsınız.
İyi tamam, sen de oluyorsun. Seval de oluyormuş arkadaşlar.
Ederiz. Sen öteki
Tamam, öteki. Hadi bulun, şu yataklarda bir yerlerde.
Ne bulacağız ki?
Toka kutusu. Heh, Seval çok yakında az önce. Elleyin bir yastığı bir
Yastığın içindedir.
Evet, yastığın içinde.
Yastığın içine mi koydun?
Şeyle açsana Amir.
Yastığın içine koymamışsındır inşallah.
Koydum.
Ya yastığın içine neden koyuyorsun?
Ne olacak?
Yastığın içine koyma.
Merve.
Benim bu
Sakın Granny geliyor.
Benim bu en sevdiğim şeyim. En sevdiğim yastık.
Ayak kimi king. Şimdi arkadaşlar 360 derece el döndürme yapıyorum size. Anladınız mı?
Ama
Dur, Seval'i ters döndüreceğim. Geri git bir. Tı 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 tı. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Çeksene mi?
Şimdi Seval olacak. Şimdi Seval hazırla bakalım. Tamam mı? Al.
Ver ulan.
Gel biz gidelim.
Videoyu Granny kardeş.
Videoyu bitir.
Part 2 çok sürdü bu. Part
Aynen, 5 dakika.
Aynen. Videoyu bitir bitir.
Ay, durduracağım arkadaşlar.
Hayır, bitir.
Bitir, sen olduğunu ayrı yapalım. O benim için. O zaman videoma like atmayı, abone olmayı, çana basmayı, yorum yazmayı unutmayın. Öptüm kadar. Bye bye. Gel, gel, gel.
Çok hızlı konuştuğunu sanıyor arkadaşlar. Bakın.
Hayır.